Ülke var. Tedbir yerine itibar peşine düşenler ülkesine ve milletine ağır bedeller ödetiyor. Parayı rantı değil, halkı önemseyenler, hurafeleri değil, bilimi rehber edinenler ise bu dersi en az kayıpla ve başarıyla geçiyor. Örneğin Japonya deprem söz konusu olduğunda Türkiye ile birlikte akla gelen ilk ülke, geçmiş hatalardan ders alma yeteneği ve afet hazırlama planları Japonya'yı dünyanın depreme en hazır ülkesi haline getiriyor. Bizdeki en büyük sorun mevcut iktidarın bir deprem ülkesi olduğumuz gerçeğini idrak etmemesi. Aslına bakarsanız 20 yıldır birçok afet, birçok deprem yaşandı ve bu dersi almaları için 20 yıl bayağı uzun bir süre. Gereksiz kanallar peşinde koşmaktan deprem konusuna bir türlü odaklanamadık. Toplanma yerlerini imara açmaktan bilim insanlarının ve bilimin sesini de duymadık. Liyakatı rafa kaldırdığımız için erken ve etkili müdahaleyi de beceremedik. Bu depremde bir kez daha gördük ki hayatımızı kurtaracak en önemli yaşam üçgeni çök kapan tutun tatbikatları değil, bizi hayata tutacak olan akıldır, bilimdir ve tedbirdir. Depremi önleyemeyiz ama ölümleri önleyebiliriz. Bunun için tüm kaynaklar sözde çılgın projelere değil, itibara, lükse, şatafata değil, deprem konusuna aktarılmalı. Her önüne gelenin müteahhit olduğu, müteahhit olanın da yapı denetim firması sahibi olduğu bir ülke haline geldik. Kim kimi denetliyor kimse bilmiyor. Bunca kusuru görmezden gelenler acı bilançoya kader demeyi de ihmal etmediler. İmar affı ise tam bir cinayet. Denetim zaten içler acısı. Bir de kaçak ve çürük yapılaşmaya göz yummak, artık halkımız imar affı sözünü bir daha duymak istemiyor. Depreme dirençli şehirler kurmak ve deprem bilincinin 7'den 70'e gelişmesini sağlamak zorundayız. Yoksa 85 milyon hep birlikte enkazın altında kalırız. Değerli meclis üyeleri, kaybedilen bir can aydınlık yarınların harcıydı, kumuydu, sıvasıydı. Evim, yuvam, güvenli limanım sandıkları binaları başlarına yıkıldı. Gözden yaş yerine kan akar mı? Akıyormuş. Yürekler toplu mezar olur mu? Oluyormuş. İnsan iyiyim demeye utanır mı? Utanıyormuş. Ve maalesef insan bu kadar ucuz olur mu? Oluyormuş. Güzel ülkemiz ve bu aziz milletimiz yaşanan acıları hiç ama hiç hak etmiyor. Buna sebep olanlar, bu sorumsuzluk ve bu ihmaller zincirine ortak olanlar, parayı ve rantı insan canından üstün tutanlar derhal adalet önüne çıkmalı ve gereken cezayı almalıdır. Bunun takipçisi olacağız, unutmayacağız. Değerli meclis üyeleri, bu afetin tartışmasız kahramanları Şüphesiz arama kurtarma ekipleri ve sağlıkçılar idi. Bir can daha fazla kurtarmak için her taşın altına ellerini, gövdelerini koyarak canla başla çalıştılar. Madenciler de kendilerine özgü teknikleri ile riski en aza indiren yöntemlerle adeta doğal bir arama kurtarma ekibi olduklarını gösterdiler. Başta Esenler Belediyesi olmak üzere bölgede çalışan bütün belediyelerimizde olağanüstü çaba sarf ettiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Hakları ödenmez. Buradan her birine ayrı ayrı yürekten teşekkür ediyoruz. Dünyadan yardım eli uzatan güzel insanlar ne kadar teşekkür etsek azdır. Bir kez daha gördük ki iyi insan olmanın dini, ırkı ve okulu yok. Ve yine gördük ki özellikle o kritik 48 saat içinde arama kurtarma çalışması çok önemli ve bu konuda yetişmiş elemanlar da çok kıymetli. Artık yaraları sarma zamanı, depremden dersler çıkarma zamanı. Öncelikli olarak her vatandaş evinin analizini yaptırmalı ve yıkılması gereken depreme dayanıklı olmayan evini değiştirmek için taşın altına elini koymalı. Şayet bunları yapamazsa enkazın altında kalacağımızı bilmeli. İstanbul'da acilen yıkılması ve depreme karşı güvenli hale getirilmesi gereken binlerce yapı var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu geçtiğimiz günlerde İstanbul Deprem Seferberlik Planı'nı kamuoyuyla paylaştı. Ve bilimin ışığında bir deprem seferberlik planı büyükşehirin yol haritası ile sağlam temellere oturtulmalı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ücretsiz hızlı tarama testleri yapıyor. İlçemizdeki vatandaşlarımızdan da ricamız lütfen bu testler için mutlaka başvursunlar. Daha önce bu testler sadece 2010 öncesi. Arkadaşım lütfen dinleyelim.